Herkese merhaba arkadaşlar, Two Master, ay, Two Master'ım var. Micro Battle'ın ikinci bölümünde karşınızdayız. Yanımda Mert, Oğuz bir de Uğur var.
Ananı sikeyim.
Zar da olsa aynı takıma girdik.
Ananı satayım.
Ama ben okçuyum.
Aa, olsun. Sen yukarı çıkarız. Savaş.
Nasıl çıkacağım ben yukarı? Blok ver, bana blok vereceksin. Oğuz blok ver, Oğuz blok ver çabuk.
Kırarım ben. Hayır hayır.
Arkana blok at.
Dur. Sakin. Camlar indiğinde söyle.
Hadi indi indi. Gel peşimden Oğuz. Şuraya kır.
Çık çık.
Şuraya kır çabuk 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 çabuk. Yukarı yukarı yukarı. Şunu kapat arkayı, arkayı kapat.
Tamam.
Basıyor la. Ya dur dur beni al.
Sen işte beni al.
Lan ne yaptık ananı?
Hayır.
Hadi kır kır geç.
Tamam tamam kırıyorum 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 kırıyorum.
Çabuk olun çabuk olun. Ben okçuyum. Adamları oklayacağım.
Abi yalnız onu Fethi bıraktık biz dışarıda. Çabuk gel buraya çabuk.
Yok yok. Sıkıntı yok.
Tamam.
Hadi oğlum çık.
Sıkıntı yok diye ölecek şimdi.
Adam gelmiş adam gelmiş aşağıda.
Kendisi istemiyor.
Geldi bak geldi.
Dur.
Lan çıkamıyorum.
Parkurlu çıktık beyler buraya parkurlu. <laughs> Unifet kafan gözüküyor, kapat orayı.
Nifet.
Arkadaşlar Hayal Oyun şeyi pekindeyim.
Ananı.
Default pekindeyim şu an. Yani sorarsanız oradan indirebilirsiniz. Hayal Oyun'un kanalından.
Abi sağdan okluyorlar.
Utku'nun kanalından. Bende ok var da dur oklayayım. Bönmüş yet. Hadi vuramadım.
Sol taraf okluyor yeşiller.
Yeşil. Orası sağ taraf mal. Senin sağ solunu bilmiyor daha.
Evet, evet bilmiyorum.
Okum gelse.
<laughs> Şey Mert. Mehmet sen burada savaşıyor musun? Biz gidiyoruz aşağı.
Aha ok geldi.
Biz aşağı gidiyoruz Mehmet, geleceğim mi?
Kırmızılar geldi gençler bize. Allah okluyorlar. Ah vuruldum. Mert Afık bu arada. Kırmızılar geldi. Oğuz gel hadi inelim. Oğuz nereden indin sen? Ha, en altına geldim. Bir kat daha inebiliyor musun?
İn in. Kapat orayı. Bakayım peki.
Bir kat, bir kat. Dur hayır hayır.
Aha bulduk. Şeyi bulduk.
Geldim lan, kırmızı adam var.
Burası kimin tüneli lan?
Kırmızı adam var. Ananı satayım.
Abi biz tüneldeyiz.
Uğur bulduk. Uğur bulduk.
Uğur Esa.
Ası.
Bir shift'i bıraksanız da shift'i bırakın, shift'i bırakın.
Mert.
Aşağıdayız aşağıdayız. Kalenin altına doğru full kaz.
Mert buradayız. Mert kadının altına gel.
Ah!
Azdım az selamünaleyküm.
Hayır. Ben Oğuz'un yanına gidiyorum.
Gel. Tamam. Ya aşağı kazabiliriz yani. Şuraya kazanalım. Hayır.
Abi öndeyiz hadi. Hadi git oğlum. Lavın altına doğru git. Şu an lavın altındayız.
Bu kadar yukarı yol. Bak.
Bir tane daha kazarsan lavın.
Öleceğim lan.
Ulan
Lan yerler kırılıyor.
Ne? O kaç kaç kaç. Oğuz kaç. Bu yana doğru kaç. Çabuk yerler kırılıyor. Çabuk çabuk.
unuttuk tabii.
Çabuk.
Ya öldüm ya.
Arkama bak. Ah.
Mert hadi görüşürüz.
Maviler nerede? Gel.
Ne? İbne.
Aha şunu aşağı düşürelim.
Mert neredesin? Mert sen kal, ben yemek yiyeceğim.
Kazmam yok benim.
Tamam. Mert çık ben kazarım.
Çekil kazayım.
Geliyorlar geliyorlar, mavi geldi, mavi geldi arkadan. Bosna Gamers üstümüzde. Shift'e basın gençler. Hiç hiç bırakmayın shift'i. Abi.
Amacımız
Adam şimdi lavı kazacak, öleceğiz amına koyayım. Kendimizi öldürüyorum beyler.
Kim lafı kazdı? Mal koy oraya, çabuk blok koy.
Ay! Ananı sikeyim. Havada.
ben olmasam ne yapacaksınız ben?
Kaz oğlum şurayı Mert, gidelim ileri gidelim.
Aha,
Aha buradalar. Gördüm sizi. Aa kaza kaza geliyorlar.
hani onlar nasıl geliyor?
Mal şeyi kızıyorlar. Aha mal. Oğuz çık Oğuz. Hayır.
<laughs>
Oğuz dur, Oğuz kapattım, Oğuz kapat. Ananı sikeyim, kaç Oğuz.
Ben öldürdüm birini. Ben birini öldürdüm.
Bak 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 taktiğe bak Mehmet, taktiği izle bak. Best taktik izle. Ananı satayım. Aman.
Za.
O <laughs> 2 vs 2 ya, kendimi feda ettim bu kadar hadi.
Amını sikeyim ben bu işin amına.
Mert öldün mü? <laughs> Hayır, blok yok. Blok yok, hayır. Aa gelmiyormuş.
<laughs> Ya abi yalnız haksızlık şu.
Ama ne yapayım ben bu işi?
Mehmet ben o kadar kendimi feda ettim lan hadi. Korkma.
Oğlum korkuyorum.
Ya Mehmet ben aldım. Bak adamlar kazanacak. En yükseğe çıkmışlar.
Ben çıkamam ki oğlum, benim elimde şey yok. Kazmam yok.
İntihar et. Yapacak bir şey yok.
Yo okçuyum oğlum, ben bunları öldüreceğim.
Çık yukarı.
Kızıyorum işte. Aha. Adam üstte mi? Allah.
Mehmet sen dünyanın yok oluşuna gidiyorsun.
Hayır istemiyorum. Çıkamıyor muyum ya buradan?
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, bay bay.